Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada yaklaşık 23 milyon kişi henüz aşı olmadı. İkinci dozunu olmayanların sayısı 17 milyon. Çift doz aşı olup üçüncü doz aşıya gelmeyenlerin sayısı 9 milyona yakın. Aşıdan istediğimiz sonucu almak için süreci hızla tamamlamalıyız. Şu anki sorun tedbirlerin esnetilmesidir. Kontrolü ele alalım ifadelerine yer verdi. Kurban Bayramı tatilinden hafta sonu dönmek isteyen bazı vatandaşlar geri dönüşlere başlarken TEM Otoyolu Sakarya, Düzce, Bolu geçişinde yoğunluk yaşandı. Anadolu'dan İstanbul yönüne dönüşe geçen tatilciler TEM Otoyolu Sakarya, Düzce, Bolu geçişlerinde yoğunluk oluşturdu. Oluşan trafik yoğunluğu havadan da görüntülendi. Kurban Bayramı tatilinin sona ermesiyle birlikte trafikte yoğunluk yaşanıyor. TEM Otoyolu'nu kullanan sürücüler ise yoğunluk sebebiyle zaman zaman ilerlemekte güçlük çekiyor. Düzce İnsansız Hava Araçları Büro Amirliği ve Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri bazı sürücülerin daha hızlı ilerleyebilmek için emniyet şeridini kullanması üzerine drone ile denetim gerçekleştirdi. Denetimler sırasında drone'u fark eden sürücüler de ceza yememek için sağ şeride geçmeye çalıştı.
5912 merkez. An itibariyle TEM Otoyolu İstanbul istikameti Düzce Kavşağı girişi. 33-360 ile birlikte havadan drone denetimine başladık. Bu şekilde bilginiz olsun merkez.
16 Niğde Zonguldak Paris 55.
Alındı.
Bu arkadan da bir yoğun yoğun akım var emniyet şeridinden.
Tamam, onları da alalım görüntüyü. Beyaz BMW araç. Arkasında Volkswagen Transporter.
Ha şurada bak çekici tır emniyet şeridine geçti.
Beyaz BMW.
Emniyet şeridini kullanan sürücülerin sağ şeride geçmeye çalışmasıyla trafik zaman zaman durmak zorunda kaldı. O anlarda polis drone'u tarafından görüntülendi. Denetimler kapsamında emniyet şeridinde ilerleyen sürücülere 1339 TL para cezası uygulandı. Aynı zamanda ekipler 88 araç sürücüsüne toplamda 123.112 TL para cezası uyguladı.
Şeridine giriyor.
Evet.
Drone'u gören geçiyor galiba şeridine.
Tamam, çekici yanımızdan geçecek şu anda pozisyonu.
61 Konya 12 864.
Beyaz Skoda araç geliyor. Arkasında Doblo var.
Biri daha atladı geride.
Skoda 20 plaka.
Evet.
Bunlar uyanık geçinenler herhalde.
20 Bolu Konya 049.
Bunlar uyanık geçinenler herhalde.
Beyaz çekici geliyor bir tane daha.
Drone'u gören kendi şeridine geçiyor.
Kedi.
Çekici de şu anda herhalde fark etti. Şeridine girmeye çalışıyor.
Kaza almış olsa büyük sıkıntı olacak ama.
Kedi durdu.
Abi bu tip emniyet şeritlerinin kapalı olması kaza durumlarında bizim ekiplerimizin olay yerine geçişini engelliyor. Biz de olay yerine ilerlemekte bayağı güçlük çekiyoruz.
Çekici şeridine dönüyor. Canlı. Ford Courier.
Beyaz Ford Courier.
Beyaz Ford Courier.
Saat 18.
Bir tane daha seyir halinde. Aceleci bir şoför daha.
Beyaz Tesla.
Öyle bir kalabilir mi? Bir kare fotoğraf alayım ben de.
Kurban Bayramı karayollarında oluşan kazalar ve sorunlar nedeniyle çileye dönüştü. Bayram için karayolunu tercih eden sürücüler, Düzce'nin düzenlenmeyen kavşaklarını, kent merkezinden geçen D100 kenarlarında adeta mezbelelik alanlarıyla tanıtımda sınıfta kaldı. Ayrıca TEM otoyolunda meydana gelen kazalar nedeniyle D100 karayoluna yönlendirilen araç sürücüleri, Olimpiyat Kavşağı gibi karayollarının şaheseri olan kavşakları kullanmak zorunda kaldı. Karayolları çalışma yapmadan önce 3 şerit olarak hizmet veren kavşak yapılan düzenlemenin ardından 2 şeride düşürüldü. Binlerce araç Olimpiyat Kavşağı'nı geçebilmek için adeta sinir harbi yaşadı. Olimpiyat Kavşağı'nda yapılan çalışmaların ardından refüj düzenlemeleri yapılmadığı için halen mezbele bir görüntü sergiliyor. Toprak yığınları arasında sürücüler Düzce'den geçmek zorunda kalırken binlerce aracın geçtiği Olimpiyat Kavşağı'nda trafik ışıkları da adeta sürücüleri çileden çıkarttı. Çoban Kavşağı'ndaki gibi ışıklandırma ile çözülebilecek olan trafik keşmekeşi bu bayrama yetişmeyince kavşak kördüğüm oldu. Zaman zaman sürücüler kavşaktan çıkabilmek için 45 dakikaya varan sürelerde beklemek zorunda kaldı. Yeşil ışığın bir anda kırmızıya dönmesiyle Ankara ve İstanbul istikametlerine gitmekte olan büyük araçlar orta kavşağa tıkayınca kuzey ve güney yönüne, İstanbul istikametinden kuzeye, Ankara istikametinden şehir merkezine dönemeyen araçlar kavşağa tıkadı. Tır, kamyon gibi uzun araçlar da şehir merkezinden ya da Arap Çiftliği Mahallesi tarafından gelip D100'e katılmaya çalışınca kavşak iyice tıkandı. Trafik ekiplerinin müdahalesinden sonra kördüğüm olan Olimpiyat Kavşağı trafiğe açıldı. Uzmanların birebir çalıştığı kavşakta eskiden yaşanan sorunlar çığ gibi büyümesine karşın yeni sorunlar da eklendi. Yol kenarına yapılan bariyerlerden 3 şeritli yolun yapılan eşsiz çalışma ile 2 şeride düşürülmesi, yeşil ışığın bir anda kırmızıya dönmesi, Türkiye'nin en yoğun karayolu trafiğine sahip Düzce'den geçen sürücülerin çile çekmesine neden oldu. Uzun araç kuyrukları ile Olimpiyat Kavşağı'ndan İstanbul ya da memleketlerine gitmek isteyen sürücüler Öztürkler ve Otoaygaz kavşaklarına kadar uzayan kuyruklarda mücadele etmek zorunda kaldı. Trafik ışıklarının amacı trafiği rahatlatmak ve sürücü ve yayaların can güvenliğini sağlamak için yapılır. Fakat Olimpiyat Kavşağı'nda bir anda yeşilden kırmızıya dönen ışıklar trafiğin içinden çıkılmaz bir hal almasını sağlıyor.
TEM otoyolunda meydana gelen kazaların ardından araçlar D100 karayoluna yönlendirilmesiyle bayram tatili sonrası İstanbul istikametine ve Avrupa'ya geçmek kent merkezinde bulunan Çoban, Öztürkler ve Olimpiyat kavşaklarını kullanmak zorunda kaldı. Olimpiyat kavşağı bitmemiş mezbele görüntüsüyle araç sürücülerini karşıladı. Kavşağı bu haliyle görenler ise Düzce hakkında unutulmuş şehir imajı oluşturduğunu, ancak Türkiye'nin önemli markalarının o kavşakta olmasının bozuk kavşağın imajını birazcık kurtardığını dile getirdiler. Kurban kesiminde yaşanan kazalarla ilgili olarak açıklamalarda bulunan İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, gerekli tüm tedbirlerin bayramdan önce alındığını belirterek, bu bayram yaklaşık 450 kişi sağlık kuruluşlarına başvurdu. Onlarla ilgili gerekli tedbirleri aldık. Tedavilerini düzenledik. Kurban Bayramı'nda güvenlik güçlerimiz, sağlık çalışanlarımız 7/24 hizmet vermeye devam ettiler. Vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği için çalışıyorlar. Bayram boyunca çalışan ekiplerin hem geçmiş bayramlarını kutluyorum hem de çalışmalar için teşekkür ediyorum dedi. Akçakoca ilçesinde ishal, kusma ve mide bulantısı şikayetleriyle hastaneye müracaat edenlerin sayısında artış olduğu öğrenildi. 2-3 günden beri yüzlerce vatandaşın hastane acil servisinden şikayet nedeniyle giriş yaptığı öğrenilirken, Akçakoca ilçesinde yaşanan sağlık sorunları nedeniyle yetkililer suskunluğunu koruyor. Konuyla ilgili olarak Akçakoca İlçe Sağlık Müdürü Numan Çabuk, son günlerde yaşanan sağlık sorunları ve şikayetler nedeniyle bir açıklamada bulundu. Numan Çabuk açıklamasında değerli Akçakocalılar, turizm sezonunun başlaması ve Kurban Bayramı tatilinin 9 gün olmasıyla beraber ilçemizde çok sayıda misafir gelmiş ve ilçemiz nüfusunda ciddi bir artış görülmüştür. 2020 yılında Ramazan ve Kurban Bayramlarında kısıtlamaların olması ve aynı yılın turizm sezonunda oluşan aşırı yağışlar nedeniyle ilçemizde nüfus yoğunluğu yaşanmamıştır. 2021 yılı Kurban Bayramı tatillerinde hastaneye müracaat sayılarındaki fark nüfus yoğunluğundaki aşırı artıştan, belirli saatlerdeki yoğunluk ise müracaatların acil durumlar dışında kalan günün belirli saatlerinde kümelenmesinden kaynaklanmaktadır. Kurumumuzca ilçemiz plajlarında 12 ayrı noktadan alınan yüzme suyu analizlerine göre Yüzme suyunda mikrobiyolojik yönden bir kirlilik bulunmamaktadır. İlçemiz içme suyu şebekesinden düzenli olarak klor ölçümü yapılmaktadır ve herhangi bir olumsuzluğa rastlanmamıştır. Sağlıklı günler dileriz ifadelerinde bulundu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, satılmayan kurbanlıklar hakkında açıklamalarda bulundu. Kurban Bayramı nedeniyle üreticilerimiz tarafından hayvan pazarlarına getirilen ancak satılamayan kurbanlıklar geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda Et ve Süt Kurumu tarafından satın alınacak. Bu yılda kurbanlıklarını satamayan yetiştiricilerimizi mağdur etmeyeceğiz. Pazarda satılamayan hayvanların tamamını talep etmeleri halinde Et ve Süt Kurumumuz eliyle biz alacağız. Et ve Süt Kurumumuz bu yıl birinci kalite büyükbaş kurbanlıkların et kilogramını 42 liradan, ikinci kalite kesim kurbanlıkların et kilogramını 40 liradan satın alacak. Küçükbaş hayvanlarda ise birinci kalite toklu kurbanlıkların et kilogramı 42 liradan, ikinci kalite koyunların et kilogramı 38 liradan satın alınacak. Alım fiyatları ile ilgili diğer detaylar Et ve Süt Kurumumuz tarafından yetiştiricilerimize duyurulacak, hayırlı olsun dedi. Yeni normalleşme sürecinde ekonomide çarkların dönebilmesi için ekonominin barometresi olan esnaf ve sanatkarlara sıfır faizli ve uzun vadeli can suyu kredisinin şart olduğunun altını çizen Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken şöyle konuştu.
Pandemi sürecinden sonra esnaf yeni çalışma hayatını, yeni bir milat olan 1 Temmuz'dan sonra iş yerlerini açtı. Ama bildiğiniz üzere gerçekten de o dükkanlar açıldı ama o işletmecilere sormak lazım. Dolayısıyla 15 ay gibi uzun bir sürecin yaralarını sarmak, tekrar kaybettikleri müşteri kitlelerini toplayabilmek, eksiğini, gediğini tekrar yerine koyabilmek için artık 15 yıl aradan sonra bir can suyu kredisiyle, yani faizsiz kredi verilmek suretiyle, hibe değil. Daha evvel bildiğimiz üzere bu pandemi sürecinde devletimiz hibe, kira desteği, kredi desteği yaptılar. Dolayısıyla onlara teşekkür ediyoruz ama en önemlisi bu can suyu kredisi. Bu hem esnaf sanatkarın tekrar iş hayatına adaptasyonunu sağlayacak. Böylelikle istihdamda önemli bir gelişme olacak. İşsizlik azalacak. İnsanlar bu almış oldukları can suyu kredisinden sadece faizinden yoksun bırakılacak. Aldıkları parayı süreler içerisinde ödeyecekler. Bu para ne olacak? Bu para tekrar ekonomiye kazandırılacak. Tekrar ödeyemedikleri kira borçlarını, yine vergi borçlarını, almış olduğu kredi taksitlerini, sosyal güvenlik primlerini, dolayısıyla elektrik, doğalgaz gibi girdilerini, yine yanlarında çalışanların ihtiyaçları için yapmış oldukları birçok zaruri ihtiyaçların gidermesiyle ilgili açığı kapatacaklar. Diğer de yandan ne olacak? İş yerlerinin ihtiyacı olan Sektörlerden alışveriş yapacaklar. Böylelikle kazan kazan modeliyle işte ekonominin canlanması olacak. Mobilyalarındaki, efendim işte masa örtüsünden tutun, iş yerinin dizaynı ile ilgili sektörler arasındaki bu harcama ekonomide önemli bir yer tutacak. Bununla birlikte de bir taraftan da istihdama katkı koyacak. Çünkü işleri geliştikçe personele ihtiyaç olacak. Dolayısıyla mekanların yenilenmesiyle o iş yerlerinin cazibesi artacak. Cazibesinin artması için ne gerekli? Nakit elinizde para gerekli. Can suyu dediğimiz nasıl toprağa yeni diktiğiniz, ağaca verdiğiniz su işte 16 ay, 15 ay kapalı kalan iş yerlerinin açılması için de böyle bir can suyuna ihtiyaç var. Mutlak ve mutlaka bunun değerlendirilmesi lazım.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yaşayan 57 yaşındaki Kerem Erboy, 2020 yılında kalp krizi geçirdi ve tedavi olduktan sonra yaklaşık bir yıl boyunca herhangi bir hastaneye başvurmadı. Geçtiğimiz günlerde ağzında oluşan rahatsızlık sebebiyle sağlık ocağına giden Erboy, görevli hekim ilaç yazacağı sırada beklenmedik bir olayla karşılaştı. Hekim sisteme girince ölü kaydının bulunduğunu öğrenen Erboy, hayatının şokunu yaşadı. Yine de hekime ilaçlarını yazdıran Kerem Erboy, daha sonra yazdırdığı ilaçları almak için eczaneye gitti. Eczane sisteminde de ölü gözüken Erboy'a bu sebepten dolayı ilaç verilmedi. Gerekli yerlere başvuran ancak bir neticeye varamayan Erboy, arkadaşlarının da maskotu oldu. Arkadaşları tarafından kendisine yapılan helvayı yiyen Erboy, şimdi yaşıyor muyum yaşamıyor muyum diyerek isyan etti. Bir sene önce kalp krizi geçirdiğini ve hastanede tedavi gördüğünü söyleyen Kerem Erboy sözlerini şöyle sürdürdü.
Şimdi geçen sene Ekim 22'sinde akşam 11 civarında yanılmıyorsam bir iş yerinde rahatsızlık geçirdim. Bir kalp krizi rahatsızlığı. Arkadaşlar beni Kocaeli Devlet Hastanesi'ne acile attılar. Orada 2-3 saat civarında bir müşahede altında falan geçirdim. O arada da taburcu edildim. Tabii ben taburcu olduktan sonra artık bir hastanelik bir işim olmadı. Aradan zaman geçti. Bir seneye yakın belki bir zaman geçti. O arada da ben bir ağzım bir şişmeye başladı. Şişmeye başlayınca ben de aile hekimi bir sağlık ocağına gittim. Dedim ki bir muayene olayım yani şimdi. Baktı, kontrol etti, tamam dedi Kerem dedi dur ben sana dedi sistemde bir şey yapayım, bir ilaç falan yazayım. Bir girdi. Ya dedi Kerem Usta dedi sistemde sen dedi ölü gözüküyorsun dedi ya. Ya nasıl dedim. Baktı dedi işte dedim. Ben o arada sistemdeki şeyin resmini cep telefonumla çektim. Tamam Kerem dedi bunlar hal olur dedi. Ben sana bir ilaç yine yazayım. Sen eczaneden al getir. Eczanede zaten karşıda. Gittim. Reçeteyi verdi elime. Reçetenin arkasını imzaladım. Şey yaptım.
Arkadaşa verdim. Abi dedi reçete kimin aitti? Dedim bana aitti. Bir dedi, TC'ni verir misin? Niye dedim ben reçetede TC'm yok mudur dedim. Sen dedi ki abi bir ver. Verdim TC'mi. Abi dedi kusura bakma dedi. Yani öyle bir insana dedi ben nasıl ilaç veriyorum? Siz dedi ölüsünüz bir senede ölüsünüz yani. Ya dedim dalga mı geçiyorsun? Vallahi abi dedi yani. Dedim ne yani şimdi ben ilaç alamıyor muyum? Alamazsınız abi dedi. Bunu düzeltmeden dedi ilaç verir mi zaten sistemde ölü gözüküyorsunuz. Aldım hanımı götürdüm şeye Kocaeli Devlet Hastanesi'ne. Hanım dedim madem dedim ölmüşüm sen dedim raporlarımı al dedim. Ölüm raporunu veya kağıdını al dedim. Tabii Kemal Sunal filmi gibi biz de arkasına takıldık. Gitti oradan oraya gitti. Morga gönderdi. Buraya telefon açtı, buraya telefon işte herhangi bir şey yok. Çıktı geldik. Ben çalışıyorum, bir iş yerinde çalışıyorum. Bir senede ben sigortam param yatıyor, her şeyim yatıyor ama bir ilaç olarak alamıyorum. Eczanede ölü gözüküyorum. Şimdi yaşıyor muyum, yaşamıyorum. Ben bunun düzeltilmesini istiyorum. Acil bir kalp krizi geçirdim. Yani şimdi hastaneye gittiğim zaman bu adam ölüydü, nasıl getirdi, bu nereden çıktı ya dedilerse. Arkadaşlar şimdi tamamen komik duruma düşmüş. Şimdi arkadaşlarım hatta bana bir moral verilmesi için helvamı bile getirenler oldu. Yani helvamı bile yedim yani şimdi. Ya hem gülüyorum hem üzülüyorum. Yani şimdi o ortamda şimdi arkadaşlar diyor ki ne yapıyorsun ölü. Dedim vallahi ben arkadaşa diyorum ki senin yerin çok kötü olur bir dünyada. Yani gördüm senin yerini. Şimdi artık takılıyoruz birbirimize. Arkadaşlar takılıyor bana, ben takılıyorum. Hayat şekilde şu şekilde devam ediyoruz. Bilmiyorum artık ne olacağını.
Kerem Erboy'un durumunu anlatan eczacı İlhan Okutulmuş.
Karışıklık olmuş muhtemelen.
İlaç alamayacağım.
İlaç alamıyorsun abi. Yani sen şu anda ölü olarak gözüküyorsun. Öyle söyleyeyim. Kerem abi bizim sürekli müşterimiz Kerem Erboy. Daha önce de geldi. 23.10.2020'de Kocaeli Devlet Hastanesi'ne acile başvurmuş. O gün muhtemelen bir yanlışlık olmuş ve hastanede kendisini ölmüş diye girmişler sisteme, vefat kaydı girilmiş. O yüzden sistemde medulada ölü gözüküyor ve ilaç alamıyor.
Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden olan Gölcük Tabiat Parkı, Kurban Bayramı tatilinde binlerce tatilcinin akınına uğradı. Doğal güzelliğiyle yerli ve yabancı turistlerin dört mevsim ilgi odağı olan Gölcük Tabiat Parkı'nda tatillerini yeşilliğin içinde geçirmek isteyen tatilciler göl çevresinde tur atarak keyifli anlar yaşadılar. Göl kenarında bulunan iskelede hatıra fotoğrafı çektiren tatilciler kiralanabilen bisiklet ve golf arabalarıyla da göl çevresinde tur atarak temiz havanın tadına çıkardılar.
Babacığım, bir gelir misin? Bakayım resim çıktı mı? Çıktı resim, göstereceğim. Çok.
Tatilciler Gölcük Tabiat Parkı'nı çok beğendiklerini belirterek günübirlik gelindiğinde doyulamayacak bir yer olduğunu
Gaziantep'ten geldik. Burası çok güzel. Biz burayı çok beğendik.
Bayram tatili için mi geldiniz?
Aynen bayram tatili için geldik.
Nasıl buldunuz bu olayı?
Çok güzel abi burası. Çok güzel bir yer. Mükemmel bir yer. Burası çok güzel bir yer.
Mesela
Havası çok güzel. İnsanları çok güzel. Beğendik yani, memnun kaldık buradan. Herkesin gelmesini isteriz buraya.
Yaklaşık bir haftadır Bolu'dayım. Yani bura bence güzel bir yer. Ferah, rahatlatıcı. Bunları söyleyebilirim.
daha önce gelmiş miydiniz?
Daha önce 3 sene önce geldim. Tekrar tercih ediyorum. O yüzden geldim yani. Tavsiye ederim ama günübirlik gelmelerini tavsiye etmem. En az bir hafta kalmaları gerekiyor. Yoksa tadını alamazlar yani buranın.